Herkese merhaba. Bugün portakallı ıslak kurabiye yapıyoruz. iki su bardağı taze sıktığım portakal suyunu kaynatma kabına alıyorum. bir çay bardağı toz şeker ilave edip karıştırarak şeker erinceye kadar kaynatıyorum. Kaynayan şerbetimizi ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz için unumuzu yoğurma kabına koyduk. Üzerine üç yemek kaşığı pudra şekeri, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ekleyip karıştırıyoruz. Ortasını açıyorum. yüz yirmi beş gram tereyağı ya da margarin, yarım su bardağı sıvıyağı, iki adet yumurta, bir adet portakal kabuğu rendesi ilave edip yoğuruyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Bu miktar yumurtanın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterebilir. Bu nedenle unumuzu kontrol ilave edip çok sertleştirmiyoruz. Yoğurduğumuz hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp elimizde yuvarlıyoruz. Bu şekilde hazırlayıp yağlanmış ya da yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. Kurabiyelerimizi önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında pişiriyoruz. Soğuyan şerbetimizi bir tabağa alıyoruz. Kurabiyelerimiz pişti. Soğumasını beklemeden soğuk şerbetin içinde ıslatıp tepsimize diziyoruz. Kalan şerbeti üzerine gezdiriyorum. Üzerini Hindistan cevizi ile süslüyorum.
Tatlımızı otuz dakika kadar dinlendiriyoruz. Tatlımızı dinlendirdik. Kıvamını da göstermek istiyorum. İçi de bu şekilde çok güzel bir kıvam aldı. Buram buram portakal kokan enfes bir tarif oldu. Siz de bu tarifi yapmak, denemek isterseniz şimdiden emeğinize, ellerinize sağlık. Hepinize afiyet olsun.